Komik bir durum.
Ya inanılır gibi değil. Yani cesarete bakın. yetmiş iki saat oldu ben emniyete gözaltındayım. Kanımda beş mikrogram mililitre kokain çıktı. <laughs> Yani yirmi dört saatte atılıyor vücuttan kokain. Yani esamesi kalmaz. yetmiş iki saat içerisinde en yüksek dozda çıktı. Ben de diyorum ne kadar iyi insanlar bana böyle Urfa işi kebaplar falan getirttirdiler. Dedim herhalde sağcı bunlar dedim. Yani beni <laughs> seviyorlar. Ben de ki bayağı da açtım, yetmiş iki saat gözaltında olduğum için kemal afiyetle yedim. Sen misin <laughs> yani? Hakikaten de üstüme bir acayip dinçlik geldi <laughs> yedikten sonra. <laughs> Ha, gözlerim böyle cam gibi oldu falan. Orada da adamlar da şaşırdılar. <laughs> Efendim? Acılıydı evet. <laughs> O, artık yapacak da bir şey yoktu tabii. <laughs> Sonra biliyorsunuz bu Ebru Şimşek denen bayanı ortaya çıkarttılar. Allah'a çok şükür ki film elimize geçti. Benim bulunduğum evin tavanı dümdüz. İtalyan usulü yapılmış ev. E, pencerede tavandan tabana kadar. Bayanın bulunduğu evde pencere küçük pimapen, altmış metrekarelik falan küçük bir ev. Tavan kirişler aşağı sarkıyor. Allah'a çok şükür oradan kurtulduk. Mahkeme heyetinin önüne getirince iki filmi, mahkemeye baktı, hiç alakası yok evlerin. Uzaktan yakın alakası yok. Bilirkişi dedi ki bu ev tamamen yıkılıp yeniden yapılmadıktan sonra böyle bir şey olmaz dedi. Hatta oradaki kadın yani bu mu <laughs> demiş yani, olay bu mu demiş yani kadın hakim. <laughs> Evet. Evet. Bu mu kasteden demiş yani. Hemen anlaşıldı, aydınlandı olay. Kaç yıl kullandılar biliyorsunuz. Bir de akıl hastası iddialar oldu biliyorsunuz. Onay, cinayet işlemiş akıl hastalarının içine niye korsunuz beni? Yani niye normal akıl hastaları içine koymuyorsunuz? Yani cinayet işlemişlerin içine, içine niye oluyorum ben? Ve onay niye? Ayağıma zincir vurmanın alemi ne? Kalın baklalı zincir vurdu. <laughs> Yatağa bağladı. elli santimlik zincir. Ya ben utandım, hayret ettim. Yani koskoca geldi. İlgili şahsın ismini vermeyeyim. Elinde zincirle. Nedir o dedim. Ayağınızı bağlayacağız dedi. Yani kıpkırmızı oldum, utandım. Yani çok acayip bir şey. Ya zincirle de alakası ben yani millete saldırıyor muyum? <laughs> Yani şu, şurada mantık var mı? Sonra rica ettik, e, ısrar ettik de bir yarım metre daha zincir eklediler. Ondan sonra daha rahat namaz kılacak hale geldim. Yani çok acayip bir şey bu. Yani akıl alacak gibi değil. Bir de on ay benim bulunduğum bölümde yedi kişiyi öldürdü akıl hastaları.
Aynı koğuşta.
Aynı koğuştayız. üç yüz kişi, büyük büyük tek bir koğuş var. Bir de yani yarıdan çoğu çıplak geziyor. Aklını kaybettiği için. Yani bağıran, çağıran, ağlayan, kendini yerlere atanlar.
Dışarı çıkman yasak dediler. Halbuki akıl hastaları normalde oradaki hastalar ailesinin yanına da gidebiliyor hafta sonları. Cumartesi pazar gönderiyorlardı. Ailesine teslim edip gönderiyorlar. Bahçeye çıkmam da yasak. Hayır, eve gitmeden vazgeçtim, bahçeye de çıkmayacaksın.
Siz niye onlarla aynı konuştasınız?
Efendim?
Aynı derecede misiniz yani? Öyle mi?
Yani öyle görmüşler.
Hep teşhis koyuyor.
<laughs> Öyle görmüşler herhalde. Bir de on ay yani artık. Kardeşim yani artık insaf. Ee, telefon etmen de yasak dedi rahmetli Yıldırım Aktuna. E tamam dedim, kabul, ama hazır oldayız hepimiz böyle. <laughs> Bütün doktorlar, hemşireler. Doktorlarla da görüşmeyeceksin dedi. Etkiliyorsun onları dedi. Yani konuşmalarına etkileniyorlar dedi. Onlarla görüşmeyeceksin dedi. Tamam dedim. Hemşirelerle de görüşmeyeceksin dedi. Tamam dedim. Arkadaşların da gelmeyecekler dedi. Sadece avukatın, annen ve abin gelebilir dedi. Üçüyle görüşeceksin dedi. O da belirli günlerde görüşeceksin dedi. Ona da tamam dedik. Yani e, peki dedim ben kimden görüşeceğim dedim. Akıl hastaları, oradaki hastalarla görüş dedi. E dedim konuşma, konuşamıyorlar adamlar. Yani acayip sesler çıkartıyor adam. Yani şuuru tam kapalı. Paranoid şizofren. Zaten adam öldürmüş gelmiş. O zaman git odana dedi. Buraya niye geldiğini düşün dedi. E, olayın zaten sırrı ortaya çıkmış oldu o zaman.
Vallahi Sayın Hocam bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ben elli altı yaşındayım. Bir şeye çok inanıyorum. İnandığım şey şu. Hukuki, medeni hukuktaki davalarda hangi dava olursa olsun, müsbet verilir, menfi verilir kararlar. Ama teyide gidersiniz. Olmadı başka bir yetkili merciye gidersiniz. Ya sonunda kaybedersiniz ya kazanırsınız. Bir haksızlık, bu yaşadığımız beşeri dünyada, bu, bu dünyada birine bir haksızlığı bilerek, akşam yatağınıza yastığınızı koyup o adamın mahvına, o insanın mahvı için eğer çaba sarf ederek sabah kalkıyorsanız ve o düşüncelerinizi de eksiksiz icra ediyorsanız, eninde sonunda yaşarken bunun cezasını çekersiniz.
Bakın e, siz çok önemli bir konu söylediniz. Ben işte söylediğim konu bu. Ben dedim ki on yıl sonra bunları açıklayacağım dedim. Benden uğraşan hiç kimsenin yanında kalmadı.
Yok, bu kadar haksızlığa maruz kalmışsanız, biraz evvel o ismini zikrettiğiniz insan rahmetli oldu gitti, konuşmak istemiyorum.
Evet. Hiç kimsenin yanında kalmadı. Evet. Ha, ben onunla bir şey demiyorum zaten.
Estağfurullah.
Ben onu şefkat duyuyorum.
Yani bu kadar haksız, bu kadar haksızlığın, size bu haksızlıkları yapanlar eninde sonunda yaşıyorlarsa ölmeden o yaptıkları haksızlığı muhakkak Allah-u Teala onlara ödeştiriyor bu memlekette.
Evet. Affettim zaten. Hmm.
Yaşadıkları dünyada.
Ben sizin işte bu demek istediğinizi on yıl sonra söyleyeyim diyordum. <laughs> Yani siz şu an söylüyorsunuz.
Burada ödeşiyordu. Yani hepimiz zaman zaman hayatımızda birçok haksızlıklara maruz kaldık. Yüzde yüz haklı olduğunuz, elinize aldığınız ve götürüp efendim bu memlekette anlayamadığım, yıllardır gençliğimden beri anlayamadığım bir konu var. Dünyada suç ispat edilir. Suçsuzluk ispat edilemez.
<laughs> Evet, o bizim karşılaştığımız bir konu o.
Dünyadaki adalet sisteminde, hukuk sisteminde hukuk salt mantıktır.
Siz suçsuzluğunuzu ispat edeceksiniz.
Ben evet, bu sözün çok güzel. Ben bunu e, emniyetteyken e, gözaltında biliyorsun bize muazzam işkence yapmışlardı arkadaşlarımız. Ben yedi gün çimento betonda oturttular, ellerimiz arkadan bağlı, gözümüzde bağlı. Birçoğuna elektrik, birçoğu da sakatlandı. Adli tıp raporları da sabit. E, emniyetteyken e, ben dedim ki avukata, ben ne diyorlarsa kabul ediyorum zaten dedim, sorun çıkmaz dedim. Yani hep ne diyorlarsa e, öyle değil senin bildiğin gibi değil. Şimdi o dediklerinin hepsini ispat edeceksin sen de yapmadın dediler. Hoppala. <laughs> Yani buyur. Yani ben ne bileyim başında söyleseler ama o zaman sakatlayacaklardı yani daha iyi olmuş, hayır olmuş çünkü e, elektrikli işkenceyle kim bilir ne hale gelecektik. Ki zaten e, e, o zaman Emniyet Müdürü Adel Serdar Saçan bana çok veciz bir söz söyledi. Dedi ki ayağınla yer arasında ne kadar fark var dedi. Ölümün hayatının arasında da o kadar fark var dedi. Yani ona göre konuş dedi.
E bakın şimdi bakın bu, bu bir devlet kademesinde üst düzey görev yapan ve adaleti bir nebze bir noktada, bir nebze demeyelim de bir noktada tecelli ettirecek olan bir makamın başındaki birey.
E, ne diyeyim? Evet. Hmm. Evet.
Ne suç işlemişseniz işleyin. Onun karşısına geldiğiniz zaman normal prosedür neyse sorgular sizi, yalanınız varsa yalanınızı ispat eder, suçluysanız sizi götürüp savcının önüne teslim eder. Böyle bir söz söyleme hakkı var. Yani ayak ayağınla yer arasındaki fark ne kadarsa ölümle yaşam arasındaki fark da o kadar. Buna kendisi karar veriyor. Karar merciine bakıyor. İşte o zaman da o zaman da adaletin terazisi kefe muhakkak bir tarafı ağır basıyor. O zaman böyle durmuyor işte.
Yanındakileri de tasdik ettiler, doğru söylüyor dediler.
İşte buyurun.
Öyle deyince ne diyelim yani.
E o zaman siz boş kağıda imza atın.
Hayır, hayır o zaman ben ne istiyorsanız yapayım dedim zaten. Ne, söyleyin. Mesela tanımadığım, bilmediğim kadınlar, yazık yani onlara da şey yapmıyor. Kadın Amerika'daymış. Onunla ilgili aklı hayali gelmedik. Yani hiç görme, hayatta görmediğim birisi. Tanımadığım. Dedim şunu da ben yaptım, bunu da ben yaptım. <laughs> Zaten dosya e, e, el yazımla. Yani istedikleri her şey. Daha önce de öyleydi.
Ama Türkiye'de bugün o yıllardan beri o çürümüş zihniyet bugün yok olmakla yüz yüze.
Evet. Hı.
Yani ki ben sağduyulu bir adamım.
Evet, çok şükür. Evet.
Yani sizin anladığınız mana, da, mananın daha ötesinde de sağduyulu bir adamım ve gençliğimde bu işlerde de çok popüler bir adamım.
Hı.
Ama bugün salt mantığımla düşündüğümde o tarihlerde yapılan yanlışlar buralara kadar geldi. Ama bugün yine salt mantığımla bakıyorum ve tribüne çıkıp seyrediyorum. Şu yapılan son icraatlar, Ergenekon'uydu, şuydu, buydu. Şimdi soruyorum kendi kendime, ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Kendime göre de bir mektep medrese yapıp görmüş bir adamım. Bir rektör, emekli bir rektör, emekli bir orgeneralle ne gibi bir bağlantı olabilir? Ne işin var senin bununla? Bu kütüphane müdürü değil ki.
Bu Sultanahmet'teki Büyük Kütüphanenin müdürü değil ki bundan herhangi bir şekilde bir bağlantımız olsun. Bu bir devletin emekli bir orgenerali.
Evet.
Sen bir eğitim kurumunun en üst düzeyindeki birisin. Bugüne kadar Türkiye'nin çeşitli yerlerinde Hüda bin Abid gibi üç yüze yakın el bombası bulundu. Bir Allah'ın kulu çıkıp da sormuyor ki ya arkadaş bu herkes askerlik yapan herkes bilir. Bunlar, bu mühimmatlar insanlara, oradaki görevlilere zimmetli verilen mühimmat. Bunlar nedir? Bunlar yağmurda mantar gibi yağmur çok yağdı diye mi çıkıyor yerlerden? Niye bunlar? Neye çıkıyor bunlar? Şu anda daha Türkiye Cumhuriyeti kamuoyunun da bu konuda bir bilgisi yok. Genelkurmay'a soruyorlar, Genelkurmay benim değil diyor. Polise soruyorlar, polis de benim değil diyor. Nereden çıkıyor bunlar? Yapamaz adamlar.
Herkesi müthiş korkutmuşlar, insanları korkutmuşlar. Ben de diyorum bak, iddia edilen